Evet, herkese esenlikler. Şimdi hepimiz ya da namaz kılanların hepsi mutlaka bir abdest alıyorlar değil mi? Hepimiz abdest alıyoruz. Peki bu Kur'an'a uyumlu mu aldığımız abdest? Hiç bunu sorguladık mı? Allah'ın Kur'an'da detaylarıyla en ince detayına kadar tarif ettiği abdest acaba bizim aldığımız abdestle aynı mı? Şimdi size Rabbimizin Maide suresi 6. ayette detaylıca tarif ettiği abdesti uygulamalı olarak göstereceğim inşallah. Ve siz de bunu anlayacaksınız ve kendi aldığınız abdesti inşallah sorgulayacaksınız. Ben kimin dediğini yapıyorum? Benim Rabbim kim? Allah'ın kelamında herhangi bir eksik olur mu? Allah'ın kelamında yanlış bir kelime olur mu? Bunu lütfen sorgulayın. Örneğin ben az önce işten geldim. Ellerim biraz kirli. Ağzım biraz kirli. Ve şöyle yapacağım. Özellikle bunları niye yapıyorum onu da söyleyeyim. Hani şeytan sizi kandırıyor ya. Yanımdaki kardeşimi rahatsız etmemek için ağzımı çalkalıyorum abdest alırken, ne var bunda? Diyor ya hani. Hayır. Temizlik başka, abdest başka. Örneğin ben iş yerinden geldim. Biraz yaklaşabilir misin canım benim? Bak şimdi. Geldim. Şu an ne yapıyorum? Elimi yıkıyorum. Sabunluyorum şu an. Şu an abdest almıyorum bakın. Bu abdest değil. Bu ne? Bunun adı temizlik. Abdest başka, temizlik başka. Eğer abdest temizlik olsaydı ilk önce yüzünüzü yıkayın demezdi Rabbimiz. İlk önce ellerinizi yıkayın derdi. Ama orada ilk önce yüz yıkanır. Bakın şimdi. Örnek olarak işten geldim, elimi yıkadım ya da duş aldım. Hiç problem değil. Ne oldu? Sonra mümin kardeşimi rahatsız etmek istemediğim için dişlerimi fırçaladım. Bu da bitti. Güzel kokular sürünmek istersem o da bitti. Ya da abdestten sonra sürünebilirim. Ya da abdestten sonra da bunu yapabilirim. Bunun abdestle bir alakası yok. Evet, şimdi abdeste geçiyoruz. Niyet ettim abdest almaya. Bu kadar. Niyet ettim abdest almaya. Bu birinci aşama. Yüzümüzü yıkıyoruz. Bir ya da iki kere, üç kere, dört kere fark etmez. Yüzümüzü yıkadık. Daha sonra dirseklere kadar kollarımızı yıkıyoruz. Evet. Ben mesela abdest alırken la ilahe illallah, la ilahe illallah falan diyorum yani. Siz de diyebilirsiniz. Rabbinizi zikrediyorsunuz. Bunda herhangi bir engel yok. Şöyle ellerimizi silkedik. Şöyle başımızı bir meshettik. Yok başımızın üçte biriymiş. Yok beş kereymiş. Yok şuradan şöyleymiş. Hayır ya, başınızı mesedin diyor Rabbimiz. Bu kadar. En son basamak ne kaldı? İşte bu.
Bu. Yani doktora gidiyorsunuz, doktor duş al dediğinde ya da doktor size ayaklarınızı günde 3 kere yıkayın dediğinizde detaylarını sormazsınız. Rabbimiz de yıkayın diyorsa ayaklarınızı, işte böyle yıkayın. Heh. Parmakların arasını yıkayın. Şöyle alttan yıkayın, üstten yıkayın, bileklere kadar ayaklarınızı yıkayın. Bütün mesele bu. İşte abdest bu kadar. Şu an Rabbimizin Maide 6. ayette bize belirttiği abdesti aldım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Namaza kalktığınız vakit yüzünüzü yıkayın, dirseklere kadar kollarınızı yıkayın, başınızı mesedin, ayaklarınızı yıkayın. Bu abdest bu kadar. Rabbimizin dini kolay. Ağzıma 3 kere burnuma 3 kere su çekeceğim. Genzim yanması lazım. Kulağımı serçe parmağımla yapacağım. İşte ensemi 3 parmak. Başımı işte 3'te birini mesedeceğim. 4'te birini mi yapacağım? Acaba hangi tarafta, sağ mıydı sol muydu? Hayır, hayır, hayır. Bu şeytan bunu zorlaştırıyor. Bunu neden anlamıyorsunuz? Rabbimiz çok açıkça dirseklere kadar detayını bile vermiş. Bakın dirseklere kadar kolları yıkayın diyor. Bu kadar detay var. Sizce bu diğer detaylar neden yok? Rabbimiz kelime sıkıntısı mı çekti? Euzubillahimineşşeytanirracim. Kur'an'da Rabbimiz ne diyor? Bütün denizler mürekkep olsa, bütün ağaçlar kalem olsa Rabbinin kelimeleri tükenmez. Ona övgüler olsun. Onun kelimeleri mi tükendi ki? Bize bir başkaları bunun detayını öğretiyor. Şimdi bir başkaları derken bunu peygamberimiz olarak algılamayın. Peygamberimiz asla ve kat'a bunun dışında bir abdest almadı. Neden? Çünkü kendisine gelen vahye ilk önce kendisi iman etti. Doğru mu? Doğru. Bu Kur'an'la sabittir. Peki peygamberimiz şöyle bir şey yapabilir mi? İlk önce şu bilgiyi vereyim. Allah'ın emrine herhangi bir ekleme yapmak şirktir. Açıkça şirktir. Peygamberimize Rabbimiz bu ayeti indirdiği zaman insanlara gelin abdest alın dediğinde ben işte Allah'ın elçisiyim, ben vahiy aldım ve işte bu şekilde abdest alacaksınız demek için bu ayeti vahyetti, tebliğ etti değil mi? Peki nasıl olacak şimdi? Peygamber şirkin ne olduğunu biliyor. Ekleme yapmak şirk. Ayet çok açık. 4 basamaklı abdest var. Peki nasıl insanlara bu ayeti gösterip öbür tarafta abdest alırken böyle de yaparsanız daha mı iyi olur dedi? Hayır. Kim böyle bir şeyi iddia ediyorsa peygamberimize putperest yani müşrik diyor. Allah'a ortak koşan diyor. Böyle bir şey asla kabul edilemez. Benim peygamberim müşrik olabilir mi ya? Böyle bir şey mümkün mü? Lütfen sorgulayın. Peygamberin ölümünden 200, 300, 500 sene sonra belki de halen daha şu an elimizdeki en yakın kitap şu an 550 senelik kitap ya.
Buhari adında, Tirmizi adında bir adamlar çıkıyor. Kim insan? Ben duydum ki böyle demiş peygamber. Ben duydum ki şöyle demiş. Kimden duydun? Filancadan duydum. E o kim? Nasıl olmuş? O nereden görmüş? O da falancadan duymuş. E o da öbüründen, o da öbüründen, o da öbüründen. 7-8 kuşak. Arada bir bilgi cereyan etmiş. Sonrasında adam gelmiş bu bilgileri toplamış, bir kitap yapmış. Peygamber böyle dedi, buyurdu. Hayır. Biz peygamberimizden Kur'an dışında hiçbir şey işitmedik. Ve Kur'an'da apaçık bir vahiydir bu. Tekrar ediyorum, bu çok çok kritik bir ayet. Rabbimiz Kur'an'da peygamberimize şöyle söylemesini istiyor, emrediyor peygamberimize. Bana, size ve ulaştığı herkese vaaz etmem için bu Kur'an verildi. Ama yok, bu Kur'an verilmedi. Ne diyorlar? İşte Kur'an ve sünnet verildi, Kur'an ve hadis verildi, Kur'an ve işte Ehl-i Beyt verildi, Kur'an ve bilmem ne verildi. Hayır. Kim ne derse desin. Teslim olanlar sadece Rablerinin dediğine inanırlar. Başka hiç kimsenin dediğinin peşinden gitmezler. Lütfen Rabbinize gerçek manada teslim olmak istiyorsanız az önce gösterdiğim abdesti almak durumundasınız. Mahşer günü şu sorunun cevabını veremezsiniz. Ey kulum, bu 4 basamaklı abdest benim emrimdi. Diğer 3'ü 5'i kimindi? Kimindi? Senin Rabbin kim? Ben sana 4 dedim. Sen bunu 7-8 neye göre yaptın? Buhari Hazretleri buyurdu ki Peygamberimiz böyle demiş. Ya Kur'an'da Rabbimiz imanlılar için ne diyor biliyor musunuz? İmanlıların tek sözü işittik, itaat ettiktir diyor. İmanlılar elçiden işitmedikleri bir şeye itaat etmezler. Biz peygamberimize itaat ediyor muyuz? Evet ediyoruz, hem de sonuna kadar. Neden? Çünkü biz 6346 ayet olan Kur'an'ı ondan işittik. Allah'ın garantörlüğünde. Onda asla hata yoktur. Ve peygamberimizin hepsi harf harf, kelime kelime, ayet ayet onun ağzından dökülmüştür. Hadis mi arıyorsunuz? Alın size hadis. Allah Kur'an için en güzel hadis diyor. Ahsenel hadis diyor. Peygamberin ağzından döküldü. Allah'ın kelamı, Allah'ın garantörlüğünde günümüze kadar korundu. Bundan daha güvenilir bir kaynak bulabilir misiniz? Böyle bir şey mümkün mü? Lütfen sorgulayın. Anladığınız dilde Kur'an okuyun. Peygamberi Kur'an'dan tanıyın. İnsanların size anlattığı gibi tanımayın. Lütfen Kur'an'da atalarını körü körüne takip eden insanların örneklerini görün. Onlara ne zaman desen ki, tekrar ediyorum bak burayı işaret ediyorum. Onlara ne zaman desen ki Allah'ın indirdiğine uyun, onlar derler ki hayır. Biz atalarımızı bulduğumuz yolun üzerinde devam edeceğiz. Onlara tekrar söyle. Ya atalarınız yanlış yoldaydıysa? Lütfen sorgulayın. Atalarınız yanlış yapabilir. Onlar da bizim gibi bir insandı ya. Biri bir yalan atıyor, biri bir iftira atıyor peygambere. Ondan sonra aradan 300-500 yıl geçti diye ya filanca alim filanca alim. Ne alimi arkadaşım? Ne alimi ya? Böyle bir şey olabilir mi? Alim olan Allah'tır. Allah'ın kelamına biz bu şekilde muamele mi yapacağız? Onu 3 ekle, öbürüne 5 ekle, öbüründen 3 çıkar. Birini neset, birini ne bileyim mansuhtu, nensihti, bilmem ne. Ya neler neler saçma sapan şeyler üretmişler ya.
Lütfen sorgulayın. Allah'ın kelamına güvenin ve onun dışına çıkmayın. Son olarak belirteceğim ayet, Rabbimin ayeti En'am suresi 114. Lütfen sorgulayın. Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah bu kitabı size tamamen detaylandırılmış olarak indirmişken Allah'tan başka yasa kaynağı mı arayayım? Lütfen Allah'tan başka yasa kaynağı aramayın. Allah'ın abdesti az önce aldığım gibiydi. Ve lütfen onun emrettiği gibi abdest alın. Mahşer günü bunun hesabını veremezsiniz. Esenlikler.